Merhaba üçüncü sınıf öğrencilerim. Bugün sizler için altıncı üniteden onuncu üniteye kadarki konulardan tekrar testi hazırladım. Bu sorularla sınavlarınıza kolaylıkla hazırlanabilirsiniz. Hazırsak sorularımızı çözmeye başlayalım. Resme göre doğru olanı yuvarlak içine alın demiş. Evet, birinci resmimize bakıyoruz. Kedi kutunun içinde. İçinde neydi? Evet, in dediğinizi duyuyorum. In, içinde. İkinci resimde köpek masanın altında. Altında İngilizce under. Ve son resim fil topun üzerinde. Üzerinde derken İngilizce'de on kullanırız. Evet, in içinde, under altında, on üstünde. Boşluğu doldurunuz. Evet, süremiz doldu. Cevabımız is it a cup? Bu bir filcan mı? Yes, it is. Evet. B şıkkındaki fridge buzdolabı, A şıkkındaki kettle ise su ısıtıcısı demektir. Hangisi görselde yoktur? Evet. Cevabımız rectangle. Evet. Dikdörtgen yoktur. Circle daire, C şıkkındaki square kare demektir. Boşluğu doldurunuz. Let's watch television in the living room. Oturma odası. Watch television. Televizyonu biz oturma odasında izleriz. A şıkkındaki bedroom, banyo, B şıkkındaki playroom, oyun odası demektir. Soruyu cevaplayınız. Where are you? Sen neredesin? At the library, kütüphanedeyim. A şıkkındaki at the school, okulda, C şıkkındaki at the hospital, hastanede demek. Soruyu cevaplayınız. Where is John? John nerede? Over there, orada demek. A şıkkındaki at the playground, oyun bahçesinde, B'deki at the supermarket, süpermarkette demek. Soruları cevaplayınız. Birinci sorumuz.
Where is the car? Araba nerede? On the road, yolda demek. B. In the air, havada. C. On the sea, denizde demek. Evet, ikinci sorumuz. Where is the train? Tren nerede? On the rails, rayın üstünde, raylarda. Evet, A şıkkındaki on the sea denizde, B'deki in the sky gökyüzünde demek. Üçüncü sorumuz. How can I go to İzmir? İzmir'e nasıl gidebilirim? By plane, uçakla. A. By car, arabayla. B. By bike, bisikletle. Soruları cevaplayınız. Evet, yine birinci sorumuz. How is the weather? Hava nasıl? Windy, rüzgarlı. A şıkkındaki rainy, yağmurlu. C, snowy, karlı demek. İkinci sorumuz. What is the weather like today? Bugün hava nasıl? Bakıyoruz haritaya. Bugün hava yağmurlu, rainy. A. Snowy karlı, B. Cold soğuk demek. Yukarıdaki resimler hangi seçenekte doğru sırayla verilmiştir? Evet, ilk resmimiz bir çöl resmi, ikincisi şemsiye, üçüncüsü de dağ. Evet, sırayla hangi şıkta verilmiş? C şıkkı. Desert, çöl demek. Umbrella, şemsiye, mountain, dağ. Doğru olanı işaretleyeceğiz. Cümlede iki tane seçenek verilmiş. Biz doğru olanları işaretliyoruz. Bunu birlikte yapalım çocuklar. That is a, resme bakıyorum. Bu bir aslan, lion. It is a strong, weak. Strong güçlü, weak güçsüz. Aslan güçlü olur, strong. It is yellow, green. Yellow sarı, green yeşil. Aslan sarı olur, yellow. It can fly, run. O yapabilir diyor. Can yapabildiğimiz şeylerden bahsederken kullandığımız bir kelimedir. O fly uçmak, run koşmak. Tabii ki de koşabilir. It can run. But fakat it can't yapamaz. Fly uçamaz. Cümleyi resme göre tamamlayınız.
Hello, I am seahorse, deniz atı. A şıkkındaki shark köpek balığı, C şıkkındaki fish balık demektir. Soruyu cevaplayınız. How many bees are there? How many kaç tane demektir. Kaç tane arı var diye sormuş. Yedi tane arı var. Yani seven, yedi. Evet, sorularımızı çözdük. Umarım faydalı olmuşumdur. Sınavlarınızda da başarılar diliyorum çocuklar ve bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.